Yukarıdaki metindeki fiilimsileri bulup uygun kutucuğa yazınız. Şimdi isim fiil neydi canlarım? Fiilin üstüne ma, ış, mak eklerinden birisi geliyordu ve isim fiil oluşuyordu. Sıfat fiil ise fiilin üstüne an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş eklerinden biri geliyordu ve sıfat fiil ortaya çıkıyordu. Zarf fiil neydi canlar? Fiilin üstüne ken, alı, esiye, ip, ince, arak, dıkça, madan, meden, maksızın, dığında, casına gibi ya da işte nokta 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 r nokta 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 mez şeklinde ekimiz vardı. Birçok ekimiz vardı. Bu konuyu detaylı görmek için fiilimsi videoma bakabilirsiniz. Gelelim cümlemize. Kitap okumayı çok seven. Şimdi okumaktan ma isim fiil ekidir. Seven derken sevmekten seven sıfat fiil ekidir. Sonra bitirir bitirmez, bitirmekten bitirir, bitirmekten mez, rmez şeklinde olan zarf fiil ekimiz vardır. Başlamaktan makmek, burada isim fiil ekimiz vardır. Sabırsızlanan derken sabırsızlanmaktan an sıfat fiil ekimiz vardır. Canlar, kutucuklara da o kelimeleri yerleştirelim hemen. Mesela zarf fiile örnek olarak bitirir, bitirmez var. Sonra isim fiile başlamak var. Sonra okumayı var. Ardından burada sabırsızlanan ve seven sözcüklerini buraya yerleştirmemiz gerekiyor.